Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bir Harika Çiftlik isimli kanalımızın tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızı yeni açtık. Ee, YouTube işine girmeye karar verdik. Kardeşim Yusuf ile birlikte. Peki Bir Harika Çiftlik isimli kanalımızda sizlere nasıl videolar e, izlettireceğiz? Arkadaşlar tavuklarla geçen maceralarımız, tavuklardan yumurta toplama, kuzu bakımı, e, günlük köy yaşamları, e, yeni hayvan videoları, e, yumurta toplama gibi eğlenceli ve maceralı videolar çekeceğiz. Şimdi ise arkadaşlar e, ilk tanıtım videomuzda sizlere tavuklarımızı gösterelim dedik.
Evet arkadaşlar, şöyle ben açıyorum kümesi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kümesi neden böyle hayvanları kapatıyorsunuz derseniz, tilki geldiği için.
Evet arkadaşlar, şöyle kümesin içine bir girelim.
Gündüz gözüyle bile tilki geliyor. Kolluğumuza bakalım bakalım bir.
Kümesin içine girelim.
Yemliğimiz burada ve yumurtalar gözüküyor.
Gelin bir kümesin içine.
Ben de geliyorum.
Ve arkadaşlar üç yumurta. Şöyle üç yumurta. Öğlenleyin de arkadaşlar bir tane yumurta toplamıştı şöyle. dört tane yumurtamız oldu. Arka...
Bugün on tavuktan dört yumurta.
Allah bir tanesi kırıldı.
Bir tanesini kırdı Yusuf yanlışlıkla. Nasıl kırdın? Düşürdün galiba. Olsun. Tavukların nasibiymiş diyoruz. Onu ee, yemliğe kır.
Yemliğe koy.
Kabuğunu sakla. Görmesinler, alışabilirler. Kabuğunu sonra veririz onlar. Tanıtım videomuzda tavuklarımız yumurtalarını yiyecekler. Yemlikleri çıkar. Yumurtaları bana ver.
Arkadaşlar şimdi yumurta kır.
Yumurtaları bana ver.
Arkadaşlar bir de şu yumurta şeyini yapalım. Arkadaşlar ma maalesef yumurtayı kırdık. Ama arkadaşlar bunu tavuklara verelim.
Tilki geliyor arkadaşlar. Gündüz gözüyle bile tilki geldiği için tavuklarımızı çok fazla çıkaramıyoruz. Zaten buraya çıktılar. Salatalıkları, kabuklarını doğramıştık. Bunlara salatalık kabuğu ve domates vermiştik biraz. Onu da leğenin içine koyalım.
Evet. Evet. Arkadaşlar şimdi ben suyu temizleyeceğim ve içine su koyacağım. Suyunu maalesef dökmüşler.
Neden böyle kötü bir e, suluk kullanıyoruz ancak birkaç güne kadar e, şunun gibi bir tane yemlik gibi bir tane de suluk almayı düşünüyoruz. E, arkadaşlar tavuklarımızın cinsi Lohman Brown.
Arkadaşlar.
E, neden Lohman Brown tavuk seçtik? Tavuklarımızın isimleri neler, özellikleri neler, e, yumurta verimleri nasıl gibi videoları ilerleyen videolarda anlatacağız. E, şimdilik bizden bu kadar. Yeni maceralarda, yeni videolarda görüşmek üzere. E, ilk, önce ilk tanıtım videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Selamünaleyküm. Sen de bir şey söylemek istiyor musun?
Evet arkadaşlar şeyle falan temizledik. Arkadaşlar bir de son bir şeyim var. Bahçemizin kusuruna bakmayın. Biraz kötü ama olsun. Hadi arkadaşlar görüşürüz.